Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PKXD'deki yeni güncellemedeki oyuna bakacağız. Bu arada arkadaşlar böyle kalpten balon da veriyorlar birçok çeşitli yerde. Gerçekten de çok tatlışlar. Arkadaşlar böyle bir oyun var. Öyle size ok çıkartıyor ve o okla bazı arkadaşlarınızı vurmaya çalışıyorsunuz. 5 kişiyi vurunca da para ödülü oluyor arkadaşlar. Ve eğer 3 kere bu oyundan oynayıp 15 kişiyi vurabilirseniz de şey oluyor, çıkartma veriyor arkadaşlar. Bana vermişlerdi. Şimdi arkadaşlar bu şekilde melek kostümle o tarz bir şeyler geldi arkadaşlar. Böyle şeyler var. Öyle şey var arkadaşlar, bir de hani ödüller var ya, yapa yapa alıyorsunuz. İşte onunla ilgili bir şeyler geldi. İşte arkadaşlar bazı ödüller ve oyunlar geldi. Gerçekten de çok güzel bir güncelleme diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Böyle yanınıza pete benzeyen şeyler var. İşte öyle oklar verdiler. İlk başta etkinlik biletinin ilk başında direkt veriyorlar. Bir de arkadaşlar sürpriz kutular falan var. Bu tarz başka bilgileri farklı bir videomda vermiştim. Lütfen o videoyu da izleyin. Hoşça kalın ve sevgililer gününüz kutlu olsun.